9. ayette ise Allah Subhanahu ve Teala bize şunu söylüyor. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُدْخِلَنَّهُمْ فِي الصَّالِحِينَ. İman edip salih amel işleyenler var ya, işte elbette onları salihlerin arasına katacağız. Peki fark ettiyseniz Allah Azze ve Celle yine iman edip salih amel işleyenleri zikretti. Demedi ki tek başına mücerret olarak o kelimeyi söyleyenler demedi. Yine salih amellerden bahsetti. Belki de bu salih amel hangisidir? Anne baba iyiyken ona ihsanda bulunan evlatlardır. Doğru mu? Ayetin bağlamında söylüyorum. Veya kötü bir şey emrettiği zaman onlara itaat etmeyip direkt Allah'a itaat edenlerdir. İşte salih amel budur. Salih amel yerine göre değerlendirilir. Yerine. Sadece namaz değildir, oruç değildir. Biraz önce zikrettiğim gibi bunu da hatırlatayım. Ondan dolayı Allah Azze ve Celle onları diyor salihlerin arasına katacağız. Kimdir o salihler? Düşünün. Çalışanlar bunun için çalışsınlar. Kıyamet günü sen İbrahim Aleyhisselam'la karşılaşmak mı istiyorsun? Onunla aynı mecliste oturmak mı istiyorsun? Allah Azze ve Celle diyor ki biz böyle iman edip salih amel işleyenleri, belalara, musibetlere sabredenleri, annelerine, babalarına iyilik yapanları biz salihlerin arasına katacağız. Kimdir o salihler? İbrahim Aleyhisselam. Değil mi? Hepimizin bildiği. Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam, Muhammed Aleyhisselatu Vesselam ve aklınıza gelebilecek ne kadar Nebi, Resul varsa onların arasına katacağız diyor. Ne güzel bir şey. Ne güzel bir şey. <laughs> Dünyadayken insan meşhur biriyle karşılaşmak için, meşhur biriyle yan yana gelmek için, aynı ortamda bulunmak için her şeyini veriyor. Adam bir konsere gidiyor, dünyanın parasını veriyor. Adam bir maça gidiyor, orada birkaç tane kafiri görecek. Buradan dünyanın yolunu gidiyor, ne mücadeleler ediyor. Adamın hayali ne? Adamın hayali İspanya'da maç izlemek. Bak, adamın hayali işte Real Madrid Barcelona maçını izlemek. Hayallere bakar mısınız? Hayallere bakın dünyalık olarak. Adam bunlar için mücadele ediyor. Bir de müminlerin hayalleri vardır. İşte Allah Azze ve Celle o hayalleri kuranlara söylüyor. Biz iman edip salih amel işleyenleri o salihlerin arasına katacağız. Katacağız. Onların arasına koyacağız. İşte bu bizim için, bizim hayalimiz budur. Yani İbrahim Aleyhisselam'la karşılaşmak, Musa Aleyhisselam'la karşılaşmak, Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'la karşılaşmak, onlarla sohbet etmek.
Dünyada yaptıklarını bize anlatması ve bu muhabbetleri yapmak, Allah Azze ve Celle'yi beraber zikretmek. Bizim hayalimizin bu olması lazım. Yoksa dünyalık geçici hayaller boştur. Hayaldir, rüyadır. Başka bir şey değildir. Gelir geçer. Kalıcı olan Allah Azze ve Celle'nin cennetidir ve kalıcı olan Allah Azze ve Celle'nin salih diye isimlendirdiği insanlardır. Onlar cennette kalacaklardır Allah'ın izniyle. Evet.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.